Bugün yeni makinemize açılışını yapacağız. Ben de sizinle beraber ilk kez açacağım kutuyu. A yedi üç kullanıyordum daha önce. Şimdi A yedi dörde geçtim. Geçmeye de değer olduğunu düşündüm. üç tip kablo çıktı. Yanında Type-C kablo yollamışlar ve oldukça kaliteli duruyor. İnanılmaz kaliteli duruyor. Tabii ki de askılı A yedi dört yazıyor. Tabii ben kullanmayacağım bunu çünkü kendi yedek askılığım var. Şarj etmek için ara bağlantı, bataryası. A yedi dört artık ellerimizde. A yedi üçe göre el tutuşu inanılmaz iyi olmuş. Kapaklar da aynı şekilde değişmiş. A yedi üçte yaşadığımız problemi muhtemelen gidermişler. Çünkü daha önce kapaklar aşağıya doğru açılıyordu ve çekim yaparken veya buraya bir şey koyduğumuzda inanılmaz bir, e, sorun çıkıyordu. Ben her seferinde kırılacak diye çok üzülüyordum. Kocaman bir H D M I girişi var. Normal H D M I girişi, canlı yayın yapabilme özelliği var bu makinenin. Tabii tuşların tümünün yeri değişti. Artık video kaydına buradan ekstra bir tekerlek eklenmiş. Arkasında klipsi var. Basıyorsunuz ve değişiyor. Fotoğraf, video ve slow motion olarak eklemişler. Video kaydımız daha önce şuradaki C bir tuşundayken şu an yukarıya gel-, gelmiş. Basınca kilitleniyor, basınca açılıyor. A yedi üçün özellikle, e, burada enstantane değiştirmek için kullandığımız tekerleği şu tutuşumuzdan dolayı sürekli değişebiliyordu. Eski alışkanlık tabii. Aşağı yaptığımda A yedi üçte açılıyordu. Meğersem bu tarafa doğru da çekmek gerekiyormuş. Birkaç dakika onunla ilgilendim yani. Bir tane C F kart girişimiz var. Bir tane de U S B iki kart girişimiz var. Bakayım. Galiba şarj yok.